Şimdiki konumuz ise cemiyetler arkadaşlar. Cemiyetler, azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler ve Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler. Bunların hepsi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulmuştur. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler: Mavri Mira, Pontus Rum, Etniki Eterya, Hınçak ve Taşnak Cemiyeti. Mavri Mira Cemiyeti Rumlar tarafından kurulmuştur. Amacı eski Bizans İmparatorluğu'nu tekrardan canlandırmaktır. Pontus Rum Cemiyeti, Trabzon'da daha önce yaşamış olan Rum Pontus İmparatorluğu'nu tekrardan canlandırmak isteyen cemiyettir. Etniki Eterya Cemiyeti. Bu cemiyetin amacı da Büyük Yunanistan Devleti kurmaktır. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti Ermeniler tarafından kurulmuştur. Doğu'da bağımsız bir Ermeni devleti kurmak amaçlarıdır. Gelelim Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlere. Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler, bunlara zararlı dememizin nedeni arkadaşlar bağımsızlığa aykırı hareket etmeleridir. Bunlar padişahı halifeyi istedikleri için, Osmanlı'nın kurtuluşunu istemedikleri için zararlıdırlar. Sulh Selameti Osmaniye Cemiyeti. Padişahı kurtarmak için Osmanlı'nın kurtuluşunu padişahı kurtardığımızda kurtar, kurtulacağını düşünen cemiyettir. Teal İslam Cemiyeti, Osmanlı'nın kurtuluşunu tüm Müslümanlar halifenin etrafında birleşince olacağını savunan cemiyettir. Kürt Teali Cemiyeti, Doğu'da bağımsız bir Kürt devleti kurmayı amaçlayan cemiyettir. İngiliz muhipleri, muhip sever demek arkadaşlar. Bunlar da diyor ki hiç Kurtuluş Savaşı gibi bir savaş yapmaya gerek yok. Gelin İngiltere'nin egemenliği altına girelim ve bu şekilde kurtulalım diyen cemiyettir. Wilson Prensipleri Cemiyeti, A B D'nin egemenliğini savunan cemiyettir. Şu iki cemiyet bağımsızlığa aykırı hareket ettikleri için bunlar manda himayeyi savunan cemiyetlerdir. Bağımsızlığa aykırı davranmışlardır. Gelelim yararlı cemiyetlere. Yararlı cemiyetler ise Mondros'tan sonra işgallere karşı Türk halkının ilk tepkisi yararlı cemiyetler olmuştur. Hepsi bölgesel amaçlı kurulmuşlardır arkadaşlar. Bunların birincisi Trakya Paşaeli Cemiyeti. Mondros'tan sonra kurulan ilk cemiyettir. Amacı Doğu Trakya'nın Yunanistan'a verilmesini engellemektir. İzmir Müdafaa Hukuk ya da İzmir Reddi İlhak Cemiyeti. Bu iki cemiyetinin de amacı İzmir ve çevresinin Batı Anadolu'nun Yunanistan'a, Yunanlara verilmesine engel olmaktır. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon'da faaliyet gösteren zararlı cemiyet olan Pontus Rum'a karşı kurulmuş bir cemiyettir. Kilikyalılar Cemiyeti, soru olarak karşınıza bu gelir. Çukurova ve çevresinde Ermeni ve Fransızlara karşı kurulmuş bir cemiyettir. Milli Kongre Cemiyeti, şu iki cemiyet önemli arkadaşlar. Milli Kongre Cemiyeti de diğer cemiyetlerimiz silahla Örgütlenirken, silahla bölgelerini korurken Milli Kongre Cemiyeti basın yayın yoluyla ne yapmıştır? Halkı bilinçlendirmiştir. Altı çizilmesi gereken yer neresiymiş? Basın yayın kelimesi. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Doğu Anadolu'da kurulmak istenen Kürt ve Ermeni devletine engel olmak için kurulmuştur. Erzurum Kongresi'nde toplayan yararlı cemiyetimizdir. Kurtuluş Savaşı, genelgeler ve kongreler. Kurtuluş Savaşı bildiğiniz üzere Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmasıyla ne yapıyor? Başlıyor. Mustafa Kemal'i Samsun'a kim göndermiştir? İstanbul Hükümeti. Rütbesi dokuzuncu Ordu Müfettişliğidir. Görevi ise Karadeniz'deki isyanları bastırmaktır. Samsun'a gitmeden önce Boğaz'da İtilaf donanmasını görünce şu sözünü söylüyor: geldikleri gibi giderler. Bu onun ileri görüşlü bir kişi olduğunu gösterir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı ne yapmıştır? Başlatmıştır. Gelelim kongrelerimize. Samsun'a çıkış, Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Amasya Görüşmeleri ve T B M'nin açılması. Bunun bir kodlaması vardı. Defterinizde yazılı. Bunu hatırlıyorsunuz. Baş harflerinden çıkıyor. <clears throat> Havza Genelgesi. Havza Genelgesi bir ihtilal bildirgesidir. Yani savaş bildirgesidir. Samsun'da bir hafta kalan Atatürk daha sonra Havza'ya geçmiştir. Atatürk burada halkı bilinçlendirmeye başlamıştır. İstanbul hükümeti ve işgaller protesto edilmiştir. Mitingler yapılmıştır. Protesto ve miting kelimesini gördüğünüzde Havza Genelgesi'ni işaretliyorsunuz. Amasya Genelgesi. Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi ve yöntemi burada belirlenmiştir. Bakalım gerekçeleri nelermiş? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu gerekçemiz. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu da gerekçemiz. Vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu da nedir arkadaşlar? Yöntemimizdir. Ayrıca Sivas'ta ulusal bir kongrenin kurulması gerektiği ilk defa Amasya Genelgesi'nde belirtilmiştir. Gelelim Erzurum Kongresi'ne. Erzurum Kongresi, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Yararlı Cemiyeti tarafından Doğu'nun sorunlarını konuşmak için, görüşmek için toplanan bir kongredir. Bu yüzden toplanış bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ise ulusaldır. Çünkü aldığı ilk karar vatan bir bütündür, parçalanamaz. Manda himaye ilk kez burada ne yapılmıştır? Reddedilmiştir. dokuz kişiden oluşan temsil heyeti burada kurulmuştur. Gelelim Sivas Kongresi'ne. Her bakımdan ulusal bir kongredir. Aldığı kararlar toplanış bakımından her bakımdan ulusal.
İstanbul hükümeti kongreyi dağıtmak için Elazığ valisi Ali Galip'i görevlendirmiştir ama başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Manda himaye kesin olarak burada ne yapıldı? Reddedildi. Alınan kararları halka iletmek için İrade-i Milliye gazetesi çıkarıldı. Temsil heyetinin sayısı iki katına çıkarıldı ve tüm yurdu temsil eder diye söylendi. Bütün yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Gelelim Amasya görüşmelerine. Amasya görüşmeleri artık İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'e engel olamadığı için Salih Paşa'yı Mustafa Kemal'le görüşmesi için görevlendiriyor. Mustafa Kemal ile Salih Paşa arasında geçen görüşmelere biz ne diyoruz? Amasya görüşmeleri diyoruz. İstanbul hükümeti T B M'nin varlığını ilk kez kabul etmiştir ve Atatürk e, Salih Paşa'dan bazı isteklerde bulunmuştur. Tüm yurtta seçimler yapılacak. Meclis İstanbul dışında bir yerde açılacak. Ama tüm Atatürk'ün uyarılarına rağmen nerede açılmıştır son Osmanlı Mebusan Meclisi? İstanbul'da açıldı. Mustafa Kemal de meclis başkanı seçilemedi. Gelelim Misak-ı Milli kararlarına. Misak-ı Milli kararlarının kodlaması neydi? Kapsar diye baş harflerinden çıkıyor arkadaşlar. Kapitülasyonlar kaldırılacak. Azınlıklara komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar kadar hak verilecek. Boğazların güvenliği sağlanacak, sınırların güvenliği sağlanacak. Arap topraklarında referandum yani halk oylaması ne yapılacak? Yapılacak. Notlarımız var. Bunlar önemli. Son Osmanlı Mebusan Meclisi, İstanbul'da açılan Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli kararları kabul edilince İstanbul resmen itilaflarca işgal edilmiştir. İstanbul'dan kaçan milletvekilleri Ankara'da neyi açmıştır? T B M'yi açmıştır. Gelelim T B M'nin açılışına. T B M yani birinci T B M yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılmıştır arkadaşlar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçe kadar görev yapan T B M'dir. Meclis hükümeti sistemi benimsenmiştir. Yasama, yürütme, yargı T B M'ye aittir. Buna biz Güçler Birliği diyoruz. T B M'nin üstünde bir güç yoktur. Kurucu meclistir. Amacı milli bağımsızlığı gerçekleştirmektir. Altını çizerek söylüyorum. Amacı milli bağımsızlığı gerçekleştirmek. Kurtuluş Savaşı'nı yöneten T B M'dir. T B M'ye karşı çıkan isyanlarımız var. İstanbul hükümetinin çıkardığı isyanlar, Anzavur isyanı, Kuvayi İnzibati isyanı, İstanbul hükümeti ve itilafların ortak çıkardığı isyanlar, Bolu Düzce Hendek Adapazarı, Yozgat, Afyon Çopur Musa, Konya Delibaş Mehmet ve Milli Aşireti ayaklanması. Bunların isimlerini bilin yeterli. Kuvayi Milliye yanlısı olup da T B M'ye isyan edenler ise Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet. Bu soru olarak karşınıza çıkabilir. Düzenli orduya katılmak istemedikleri için bunlar T B M'ye isyan etmişlerdir. İsyanlara karşı T B M'nin aldığı önlemler ise Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarıldı, İstiklal Mahkemeleri kuruldu.